Arkadaşlar merhabalar. Hepinize iyi günler diliyorum. Bugün köyümüze geldik. Köyümüzde bahçemizde yetiştirmiş olduğumuz bıldırcınlardan sonra diğer damızlık üretim yapmak istediğimiz Australorp ırkını sizlerle paylaşmak istiyorum. Görüldüğü gibi bu hayvanlarımız 6 aylık arkadaşlar. En iyi olanlarının içerisinden seçildiler ve damızlık olarak ayrıldılar. Görmüş olduğunuz siyahlar Alman Australorp. Şu görmüş olduğunuz benekli olan Speklit Sussex. Hemen yanındaki siyah beyaz olan da Zibrit. Bunlardan başka bir de bu kel boyunlu Türken dedikleri çeşitlerden bir çift damızlığımız var. Görüldüğü gibi arkadaşlar bu hayvanlar son derece süslü hayvanlar. Hem et hem de yumurta verimi yüksek. Yaklaşık yumurtadan çıktıktan 6 ay sonra ilk yumurtalarını göstermeye başladılar. Böylece biz de yaklaşık 15-20 gündür yumurtaları aldık. Bıldırcınlarımızla birlikte tüketmeye başladık. Sezon başında Nisan-Mayıs ayı gibi hem damızlık yumurta hem de yavru çıkarıp satışını gerçekleştirmeyi planlıyorum. Şimdilik bu şekilde bahçesinin içerisinde organik olarak geziniyorlar, organik olarak besleniyorlar. Yine takviye yemlerinden yumurta yemi, mısır, ekin gibi takviye yemler de veriyoruz. Son derece keyifliler. Gördüğünüz gibi kuyruk yapıları olsun, renkleri olsun, hayvanlar çok keyifli. Sürekli her gün yeşile çıktıkları için onlar da hallerinden mutlu. Bakalım önümüzdeki süreçte inşallah damızlık yumurta ve yavru üretmeye çalışıp meraklı arkadaşlara edinmek isteyenlere edindirmeye çalışacağız arkadaşlar. Evet, Australorp ırkıyla ilgili bir diğer konu da arkadaşlar iyi yumurtacı bir çeşit. Ben bu hayvanları alırken arkadaşım şunu belirtmişti. Kar yağarken bile yumurtlayacaklar abi demişti. Yeter ki dedi yumurta yemi ver. Hakikaten arkadaşın dediği çıktı. Kar yağarken dahi yumurtladılar arkadaşlar. Yani beslenme iyi olduktan sonra böyle bu şekilde doğal da takviye olarak doğal beslenmeye de ilave ettiğiniz zaman yumurta yemiyle birlikte hemen hemen her gün hiç sektirmeden yumurtluyorlar arkadaşlar. Bakın duyuyorsunuz videonun arkasında zibrit anacım var. Zibrit anacım da yumurtladı muhtemelen. O da ona bağırıyor. Bakalım takip edeceğiz. İlerleyen süreçte dediğim gibi üretimine geçeceğiz. Bu videomuzda da bu hayvanları sizlere tanıtmış olalım.
Çok uysal bir çeşit arkadaşlar. Çok uysal bir ırk. Çok insancıl. Aynı bir çocuk gibi böyle yanınıza kadar gelebiliyor. Hani böyle çok ürkek şey bir tip değil. Bir çeşit değil. Güzel bir çeşit. Bakalım inşallah ileriki günlerde dediğimiz gibi üretmeyi ve damızlık yumurtasını satmayı düşünüyoruz. Şimdilik videomuzdan aktaracaklarımız bu kadar. Hepinize teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.